Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Bu videomuzda sizlerle 2021 LGS tercih sürecinde dikkat etmeniz gereken noktalara değineceğiz. Hemen videomuza başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, öncelikle LGS tercih kılavuzunda dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan biri bu tercih ve yerleştirme takvimi. 30 Haziran'da sonuçlar açıklandı. 16 Temmuz 2021'e kadar. Bakın, öncelikle özel orta öğretim kurumlarının kayıt işlemleriyle yetenek sınavıyla öğrenci alan okulların işlemlerinin ve kayıtlarının tamamlanması. Hocam neden bu mesela 30 Haziran'da başlıyor da bu 5 Temmuz'da başlıyor yerleştirme işlemleri için tercihlerin alınması? Arkadaşlar, özel okullara geçecek olanlar hani geçsin, yetenekle alacak öğrenciler belirlensin. Daha sonra artık hani ona göre kontenjanlar daha hani fazla olsun ki daha rahat bir yerleştirme süreci olsun diye düşünüldüğünü öngörüyorum. 5-16 Temmuz 2021'de yerleştirme işlemleri için tercihler alınmaya başlayacak. Nereden yapılacağını söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii ki e-okuldan yapılacak. 26 Temmuz 2021'de yerleştirme sonuçlarının ve boş kontenjanlarının ilan edilmesi süreci ve daha sonrasında 26 Temmuz'dan 30 Temmuz'a kadar yerleştirmeye esas birinci nakil tercih başvuruları alınacak. Artık nakil dönemi başlamış olacak. Daha sonra nakil sonuçları ilan edilecek. Sonrasında ikinci nakiller başlayacak. 6 Ağustos'a kadar sürecek. 9 Ağustos'ta da yine ikinci nakil sonuçları ilan edilmiş olacak. 9 ve 13 Ağustos'ta boş kalan kontenjanlara hiçbir yere yerleşemeyen öğrenciler için İl ilçe öğrenci yerleştirme nakil komisyonlarınca yerleştirme başvuruları alınacak. 20 Ağustos'ta da bu yerleştirmeler tamamlanacak. 23-27 Ağustos'ta da yatılık başvurularının okul ve kurumlarca alınması başlayacak ve bitecek. 31 Ağustos'ta da artık yatılılık yerleştirme sonuçlarının ilanı ve en pansiyon üzerinden kayıtların sisteme işlenmesi olacak. 6 Eylül'de de okullar açılmış olacak. Şimdi burada kılavuzda bilmemiz gereken bazı noktalar var. Mesela merkezi sınav puanı. Merkezi sınav puanı dediğimiz aslında sizin LGS puanınız. LGS puanınız. Sınavla alan okullar var. Fen liseleri, sosyal bilimler lisesi, özel programlar ve proje uygulayan eğitim kurumları, Teknik Anadolu Liseleri, Anadolu Teknik programlarını öğrenci yerleştirmede kullanılan bakanlıkça yapılan merkezi sınav puanını kastediyor değerli arkadaşlar. Merkezi yerleştirme bu LGS puanına göre yapılan yerleştirme. Merkezi yerleştirmede puan üstünlüğüne göre tercih yapılıyor arkadaşlar. Burada işte okul puanınız falan önemli değil merkezi yerleştirmede. Tamam. Ama ne zaman önemli oluyor onu da söyleyeyim. Sizle arkadaşınız aynı puandadır.
Aynı puandaysa o zaman okul puanına, okul başarı puanına evet bakılıyor. Onlar da eşitse yıl sonu başarı puanına bakılıyor. Daha sonra artık doğum tarihine bakılıyor diyebilirim. Yerel yerleştirme dediğimiz arkadaşlar bu artık sınava bağlı bir şey değil. LGS puanına bağlı bir şey değil. Ortaöğretim kayıt alanları dikkate alınarak öğrencilerin ikamet adresleri, yani bulunduğunuz yer, okul başarı puanları kriter olarak alınıyor ve buna göre yerleştirme yapılıyor. Burada LGS puanı söz konusu değil yerel yerleştirmede. İkamet adresiniz, kayıt alanınız, okul başarı puanı kriter olarak ön plana çıkıyor. Okul başarı puanı dediğimiz OBP nedir? Arkadaşlar ortaokulun 6, 7 ve 8. sınıf seviyesinde alınan yıl sonu başarı puanlarının aritmetik ortalamasıyla elde edilen ve virgülden sonra 4 basamak yürütülen puanı. Neden virgülden sonra 4 basamak? Ya çünkü hani orada ince ayrımlar olabiliyor arkadaşlar. O yüzden virgülden sonraki 4 basamağa kadar bakılıyor. Yıl sonu başarı puanı. Hocam buyla bu farklı mı? Evet arkadaşlar, okul başarı puanı eğer eşitse iki öğrencinin artık yıl sonu başarı puanına bakılacak. Derslerin ağırlıklı puanları toplamını neden iki öğrenci diyorum? Şundan dolayı. Diyelim ki okulun 90 kontenjanı var arkadaşlar. Şimdi ikiniz de orada 90. sıraya girmişsiniz. İkiniz de alamayacağı için ne yapacak? Okul başarı puanından sonra yıl sonu başarı puanınıza bakacak. Eğer bunlar da artık eşitse arkadaşlar nereye bakacak? Doğum tarihinize bakacak. Şimdi hocam burada şöyle bir şey söz konusu mu? Yani bu yerel yerleştirmede söz konusu ya, merkezi yerleştirmede de söz konusu mu? Arkadaşlar LGS puanınızın eşitliği durumunda da yine okul başarı puanına ve yıl sonu başarı puanına kadar gidiliyor. Yani bunlar o son 4 basamağa kadar bakılıyor. Yıl sonu başarı puanı dediğimiz şey derslerin ağırlıklı puanları toplamının haftalık toplam ders saati sayısına bölümüyle elde edilen ve virgülden sonra 4 basamak yürütülen puanı. Bu biraz karışık gelmiş olabilir arkadaşlar. Umarım hiç buralara kadar kalmaz diye düşünüyorum. Yetenek sınavı. Değerli arkadaşlar, proje okulu olan fen liseleri, bu biliyorsunuz bu yıl başladı arkadaşlar. TÜBİTAK Fen Lisesi bu yıl öğrenci alacak. Bir yetenek sınavı uygulayacak. %1'lik dilimdeki öğrenciler isterlerse başvuru yapacaklar ve bu şekilde yetenek sınavına girerek arkadaşlar oraya tercihte bulunabilecekler. Güzel sanatlar liseleri, spor liseleri, işte musiki, hafızlık, geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar ve spor programı projesi uygulayan Anadolu İmam Hatip Liselerini yerleştirme için okullarca yapılan seçme sınavı. Ayrı bir sınav yapabiliyor okullar, yetenek sınavı olarak adlandırılıyor. Mülakat sınavı, mesleki ve teknik Anadolu liselerinin merkezi yerleştirme ve mülakat ile öğrenci alan yiyecek içecek hizmetleri, konaklama ve seyahat hizmetleri alanlarına merkezi yerleştirmeden sonra öğrenci seçimi için yapılan sınavı kastediyor arkadaşlar. Yani o merkezi yerleştirme yapıldı. Ondan sonra bir mülakat sınavı da arkadaşlar yapılabiliyor. Bu tarz mesleki ve teknik Anadolu liselerinin mülakatla öğrenci alan yiyecek içecek hizmetleri gibi bölümlerinde. Şimdi tercih işlemlerinin yapılacağı yerler. Arkadaşlar tercih işlemlerinizi Öğrenci ve veli tarafından bireysel olarak eokul.meb.gov.tr internet adresinden yapabileceğiniz gibi mezun olduğunuz okuldan ya da herhangi bir resmi ortaokul, İmam Hatip Ortaokulu Müdürlüğü'nden yapabileceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey tercihleriniz 5 Temmuz'dan başlıyor 16 Temmuz 2021'e kadar. Saat 17'ye kadar arkadaşlar, onu da söylemek istiyorum. Tabii bakın burada 5 Temmuz'da başlıyor ama o şeyi tekrar söylüyorum, özel okullar için süreç 30 Haziran'dan sonra başladı. Yetenek sınavıyla öğrenci alan Proje Fen Lisesi, TÜBİTAK Fen Lisesi için de süreç 2 Temmuz itibariyle başladı. Onlara da kılavuzda dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yetenek sınavıyla öğrenci alan proje okulu olan fen liseleri bu TÜBİTAK Fen Lisesi arkadaşlar şu an. Güzel, ileride başka fen liseleri de bunu uygular mı bilemiyoruz. Güzel Sanatlar Liseleri en azından bu yıl yok yani. Bu yıl sadece TÜBİTAK yetenek sınavıyla alacak diye açıklama yapıldı. Güzel Sanatlar Liseleri, spor liseleri, efendim işte Anadolu İmam Hatip Liseleri böyle yetenek sınavı yapabiliyorlar arkadaşlar. Yerleştirme işlemleriyle öğrencilerin okullara kayıtları 16 Temmuz 2021 tarihine kadar saat 17'ye kadar tamamlanacak arkadaşlar. Bunu da hemen böyle söyledikten sonra devam ediyoruz. Özel okullar. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü'ne bağlı özel orta öğretim kurumları yani özel kolejler, liseler merkezi sınav puanı esas alınarak kendi yönetmeliklerine göre öğrenci alabilecek. 2000 ne demek hocam bu? Ya şimdi mesela burada bazı kolejler diyor ki ben diyor taban puanımı belirledim. 475 ve üstünü kabul edeceğim. Yani 475, 470 ve altını almayacağım diyor. Ya o kendisi mesela onu öyle belirleyebiliyor. Kimisi yüzdelik dilim belirliyor. Şu yüzdelik dilimin üzerine burs vereceğim diyor falan gibi böyle şeyler olabiliyor. Onları o okulların sitelerinden de takip edebilirsiniz, eğer gitmeyi düşünüyorsanız. 2021-2022 eğitim ve öğretim yılı için özel okul kayıt işlemleri 30 Haziran 16 Temmuz 2021 tarihleri arasında yapılabilecek. Tekrar söylüyorum, burada özellikle şunu yapmaya çalışmış Milli Eğitim Bakanlığı zannedersem. 5 Temmuz'a kadar hani geçecekler özel okula artık geçsinler. 5 Temmuz'dan sonra ona göre kontenjanlar. Zaten nakil döneminde de bunu yaşıyoruz arkadaşlar. İşte ilk olarak yerleştiriliyor. Daha sonra özel okula geçebiliyor öğrenci ve nakil döneminde de yine bu fen liselerinde yani az da olsa yani çok böyle büyük beklentilere girmemek gerekiyor arkadaşlar bu hususta ama az da olsa böyle değişimler olabiliyor. Yani fen lisesine geçmiş ama sonradan özel okuldan büyük bir burs alarak oraya geçiş yapabiliyor öğrenciler. Bunu da söylemek istiyorum. Tercih işlemleri. Şimdi yapılan tercihler mutlaka ilgili ortaokul müdürlüklerine onaylatılacak. Ya ben yaptım, okula gitmeyeyim. Yok öyle bir şey. Okula gideceksiniz arkadaşlar. İmza olayı var. Tamam. Sınava giren ve merkezi sınav puanına sahip olan öğrenciler dahil tüm öğrenciler yerel, bakın burada Ya sınava girmedim ben, tercih yapmayacak mıyım? Hayır, tercih yapacaksınız. Sınava girseniz de girmeseniz de tercih yapacaksınız. Sınava girmediyseniz merkezi sınav puanına göre bir tercih yapamazsınız. Ama yerel yerleştirme için yaparsınız. Burada sınava giren ve merkezi sınav puanına sahip olan öğrenciler dahil tüm öğrenciler yerel yerleştirme ile öğrenci alan okul tercihinde bulunmak zorundadır. Bakın bu zorunluluk. Neden hocam? Şimdi arkadaşlar siz merkezi olarak tamam puanınız tutuyor olabilir. Ama ya yazar öğrencimiz fakat gelmeyebilir. O yüzden hani açıkta kalmaması için mutlaka yerel yerleştirmeye de tercih yaptırılıyor. Yani yerel yerleştirmeye siz tercih yapmazsanız merkezi sınav puanına göre tercih yapamazsınız. Önce yerel yerleştirmeye göre yapmanız gerekir. Bu yerel yerleştirmeye kalacağınız anlamına gelmez. Ama bunu öncelikle yapmak zorundasınız, yoksa ekran açılmayacaktır. Yerel yerleştirmeyle öğrenci alan okullar bakın o ekrandan tercih yapılmaması durumunda eğer siz yerel yerleştirme için tercih yapmazsanız merkezi sınavla öğrenci alan okullarla pansiyonlu okullar için tercih ekranı açılmayacaktır. O yüzden arkadaşlar tercih işleminde öncelikle yerel yerleştirme için tercihinizi yapacaksınız. Daha sonra merkezi sınav puanına göre tercihte bulunacaksınız. Sınava girmediyseniz merkezi sınav puanına göre tercihte bulunmadan sadece yerel yerleştirme ve pansiyonlu okullar için tercihte bulunabiliyorsunuz. Okul türleri ve kayıt alanı. Şimdi öğrenciler ilk olarak yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapacaklar. Bu kesin artık bak. Yani hani burada soru kalmamış olması gerekiyor. Yerel yerleştirme tercihlerinde ilk 3 okulu kayıt alanından seçmeniz şart arkadaşlar. Yani orada sizin kayıt alanınız olan okullar zaten karşınıza çıkacak. Siz gidip de ya ben kayıt alanından seçmeyeceğim. Öyle bir şey yok. Yerel yerleştirme tercihlerinde ilk 3 okulu mutlaka kayıt alanından seçeceksiniz. Ama kalan 2 okulu, çünkü orada 5 tane tercihte bulunabileceksiniz ya, kalan 2 okulu kayıt alanının dışından, komşu kayıt alanından falan seçebiliyorsunuz. Fakat şunu unutmayın arkadaşlar, kayıt alanınızda her zaman önceliktesiniz. Bu önemli bir şey. Yani kayıt alanında öncelikli oluyorsunuz. Yani evinize yakın okula yerleştirme şeysi var burada diyebiliriz arkadaşlar. Mantığı var diyebiliriz arkadaşlar. Burada en fazla 5 okul tercihinde bulunacak diyor ya. Yani 3 tane yaptınız bırakabilirsiniz. Orada sıkıntı yok. Yani illa ben 5 tane tercih yapacağım diye bir şey yok. Ama 3 tane okulu kayıt alanından seçeceksiniz. En fazla burada arkadaşlar 5 okul tercihinde bulunabilecekler. Bunu söyleyelim. Yapılan ya burada mesela 5 tercihiniz varsa bence 5'ini de tercih edin. Bu arada burada 5 tercih yapıyorsunuz ya toplamda. Yapılan tercihlerde aynı okul türünden mesela Anadolu Lisesi, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi, bunlardan en fazla 3 okul seçebileceksiniz. Yani ya ben burada hani 3 okul seçiyorum. Ya 3'ünü Anadolu'dan seçtim.
Geri kalan 2'yi de Anadolu'dan seçeyim. Hayır. 3'ünü Anadolu Lisesi'nden seçtiysen ya ikisini meslekiden seçeceksin ya birini İmam Hatip'ten seçeceksin. Yani bu şekilde hareket etmen gerekiyor. Yani en fazla 3 okul seçebiliyorsun aynı okul türünden. Yani ben 5'ini de Anadolu Lisesi yazayım. Yok arkadaşlar. Böyle bir sistem söz konusu. Okul türleri ve kayıt alanına devam ediyoruz. Yerel yerleştirmeyle öğrenci alan okullar için tercihlerinizi yaptınız. Kayıt işleminizi artık o kısımda tamamladınız. Ve istemeniz halinde ki istiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Merkezi sınavlı öğrenci alan okullar için açılacak. Merkezi sınavlı öğrenci alan okullar ekranından en fazla 10 okul tercih edebiliyorsunuz. Ya şimdi arkadaşlar bakın burada puanlar var. Mesela 500 puan alan öğrenci de var. Evet. Burada işte 473 puan alan öğrencimiz de var. Bakın virgülden sonra 4 haneyi görüyorsunuz. Burada yüzdelik dilimler var. İşte efendim burada yine 444 puan var. Efendim burada 419 puan var. Buraya baktığımızda 352 puan var. Ya arkadaşlar şimdi hani kendi puanınıza uygun, yani puandan ziyade burada her zaman söylüyoruz, yüzdelik dilime uygun hareket etmeniz önemli. Mesela genel yüzdelik dilimimiz 13,75 ya burada. Sizin istediğiniz okul %14 ile almış diyelim. Siz bu okula muhtemelen, yani geçen yıl %14 ile almış. Siz bu okula muhtemelen girersiniz diye düşünüyoruz. Ama siz %15 ile, %17 ile ya da %20 ile alan bir okulda bence yazmanız gerekir. Ne olur ne olmaz. Ha hocam ben %10 ile alan okulu da yazayım mı? Yazabilirsin. Zaten 10 tane hakkım var. Ama burada bazı arkadaşlarımız şu arayışa giriyorlar. Ya diyorlar ki hocam benim yüzdeliğim 13,75. Geçen yıl okul %12 ile almış. İşte bu yıl böyle bir oynama olacakmış. Bana o %12'lik okul gelir mi? Şimdi arkadaşlar bakın böyle şeyler tamam insana hoş geliyor. Olabilir ha bu arada. Olmaz diye söylemiyorum ama %12'lik okulu yazarsın. Ondan sonra %15'lik okulda yazarsın. Eğer sen hani merkezi sınav puanıyla, LGS puanıyla bir okula gitmek istiyorsan. Ya da aşağı taraflarda arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. Mesela %1,39 yüzdelik dilim olan bir öğrenci için söylüyorum. Şimdi bu öğrenci gidip de işte burada direkt %1'lik okulu yazabilir mi? Yazabilir. Daha öncesinde yazabilir arkadaşlar. Ama bu öğrenci bence hani %1,5'da, %2'de, %3'de hatta yazması gerekir diye düşünüyorum. Ne olur ne olmaz. Yani burada mutlaka rehber öğretmenlerinizden tercih desteği almalısınız. Mesela burada 0,31 yüzdelik dilimine sahip arkadaşımız. Bu arkadaşımız ne yapması gerekir? Mesela işte 0,20 ile alan bir okulu yazmak istiyor ya da 0,15 ile alan bir okulu yazmak istiyor. Yazabilir. Ama mutlaka 0,50'lere, 0,60'lara, 0,70'lere kadar da yani mutlaka kendine bir emniyet alanı da belirlemesi gerekir diye düşünüyorum. Bir de burada şeyi söyleyeceğim. Şimdi 500 puanlı öğrenciler önceden istediği okula gidebiliyorlardı aslında. Yani genelde böyle oluyordu.
Ama bu yıl TÜBİTAK Fen Lisesi mesela siz 500 puan da alsanız kendisi bir yetenek sınavı uyguluyor arkadaşlar. O yetenek sınavına girmek durumundasınız. Yani 500 puan da alsanız oraya gidemiyorsunuz direkt. O yetenek sınavına girmeniz gerekiyor. Gittikçe işler aslında sanki zorlaşıyor gibi geliyor bana. Pansiyonlu okullar tercih ekranından da en fazla 5 okul olmak üzere toplamda 20 okul tercihinde bulunabileceksiniz. Tekrar söylüyorum, 20 okul tercihinde bulunmak zorunda da değilsiniz arkadaşlar. Ama ne olur ne olmaz açıkta kalmayayım diyorsanız bu pansiyonlu okullardan da, yalnız bu pansiyonlu okullar şey düşünmeyin. Yani atıyorum işte bir fen lisesi var, bunun pansiyonu var hocam. Bunu mu kastediyorsunuz? Hayır, bu ayrı. Bu mesela normalde yerel yerleştirmeyle alan bir okul var. Önceden bunun pansiyonu varmış. Hani oraya tercihte belli kontenjan dahilinde tercihte bulunabiliyor aslında arkadaşlarımız. Yerel yerleştirmeden sonra yani son nokta diyebilirim yani o açıdan. Merkezi yerleştirme, merkezi sınavla öğrenci alan okulların belirlenen kontenjanlarına puan üstünlüğüne göre tercihleri doğrultusunda yerleştirme yapılacak. Sınavla öğrenci alan okullarda merkezi sınav puanının eşitliği halinde sırasıyla okul başarı puanı yani OBPP üstünlüğüne, sırasıyla 8. 7. ve 6. sınıflardaki yıl sonu başarı puanı üstünlüğüne bakılıyor arkadaşlar. Yani o okul başarı puanına bakıldı. Orada da bir üstünlük yoksa 8, 7, 6'ya kadar gidiliyor arkadaşlar. Tercih önceliği öğrencinin doğum tarihine göre yaşı küçük olana bakılarak yerleştirme yapılıyor. Yalnız bu şöyle bir şey ha. Yani bu üstünlüğe göre bakıldı. Baktılar olmuyor. O zaman artık en son doğum tarihi oluyor. Yoksa yani doğum tarihi öyle hemen şeye girmiyor, devreye girmiyor arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Yerel yerleştirme neye göre yapılıyor hocam? Yerel yerleştirme işlemleri okulların türü, kontenjanı ve konumuna göre il, ilçe milli eğitim müdürlüklerince oluşturulan orta öğretim kayıt alanlarındaki okullara sırasıyla öğrencilerin ikamet adresleri ve okul başarı puanının üstünlüğü kriterine göre yapılır. Yani burada sizin ikamet adresiniz ve okul başarı puanınızın üstünlüğü önemli kriter arkadaşlar. Değerlendirmede eşitlik olması durumunda sırasıyla yine 8. 7. ve 6. sınıflardaki yıl sonu başarı puanı üstünlüğüne bakılarak yerleştirme yapılıyor. Burada yerel yerleştirmede arkadaşlar kesinlikle LGS puanının hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Ama LGS puanında hani hep şey diyoruz ya okul puanının etkisi yok. Arkadaşlar aslında LGS puanıyla yerleştirmede de eğer eşitlik olması durumunda okul puanına bakılıyor yani. Hani öyle direkt etkisi yok demek de aslında çok doğru olmuyor. Yerel yerleştirme. Ya bir sürü faktör var arkadaşlar. Yani o yüzden kılavuzu dikkatli incelemek hakikaten önemli. Yerel yerleştirmede tercih edilen lise bakımından öğrenciler ikamet adresine göre bulunduğu kayıt alanından okul tercih etmeleri durumunda aynı okulu tercih eden komşu kayıt alanındaki öğrencilerden, komşu kayıt alanındaki öğrenciler de diğer kayıt alanlarındaki öğrencilerden öncelikli yerleştirilecektir. Bu ne anlama geliyor hocam? Yani siz kayıt alanınızda komşu kayıt alanındaki öğrenciden daha üstün durumdasınız.
Yani diyelim ki senin okul puanın 98, diğer arkadaşın puanı da 98. Ne olacak hocam? Beni mi alacak, onu mu alacak? Yıl sonu başarı puanına mı bakacak? Hayır arkadaşlar, kayıt alanında olan öncelikli olacak. Yani burada kendi kayıt alanında olan evine yakın okula gitme ihtimali daha yüksek oluyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ama olmazsa tabii ki komşu kayıt alanına geçecektir. Tabii ki hatta diğer kayıt alanına da geçecektir. Yerleştirmede okul başarı puanı yüksek olan öğrenciler yine öncelikli olarak yerleştiriliyor. Pansiyonlu okullara yerleştirme. Pansiyonlu okulları tercih eden öğrencilerden yerel yerleştirme kapsamında herhangi bir tercihine yerleşemeyen öğrenciler, yani yerel yerleştirmede de yerleşememişse okulun pansiyon kontenjanını kız ve veya erkek ve yerel yerleştirme sonucunda kalan toplam boş kontenjanını aşmayacak şekilde pansiyonlu okul tercihlerine yerleştirilirler arkadaşlar. Yani bu aslında en son noktalardan biri diyebilirim. Pansiyonlu okullar tercih ekranında yalnızca diğer kayıt alanındaki pansiyonlu okullar yer alacaktır. Değerli arkadaşlar, tercih sonuçları 26 Temmuz'da meb.gov.tr ve e-okul.meb.gov.tr'de açıklanacak. Sonrasında nakil dönemi başlıyor arkadaşlar. Nakil döneminde de dikkat edilmesi gereken noktalar var. Onu da o dönem ayrıca inceleyelim inşallah. Bu arada bakın tekrar şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Burada mutlaka ve mutlaka okul rehber öğretmeninizden destek alın. Ailenizle mutlaka işte bunları konuşun. Bazen size şey gelebilir. Ya işte ya ben şu okula illa gitmek istiyorum. Ama o okul sana çok uzaktır. Yani 4 yıl boyunca o okula gelip gitmektense tamam belki puanın yüksek ona yetiyordur. Ama yakınında bir okul vardır ve aslında ikisi de hemen hemen aynıdır. İlla benim puanım yüksek, illa okula gitmek zorundayım diye düşünmek yerine daha mantıklı düşünerek oradaki o 4 yıllık gidecek zamanı kendi lehine de çevirebilirsin aslında lisede. Çünkü lisede de bir eğitim öğretim hayatımız devam ediyor. Yani bunlar ince noktalar. O yüzden mutlaka rehber öğretmenlerinizle de bunu konuşun. Rehber öğretmeniniz yoksa da ilçelerde böyle rehberlik komisyonları, tercih komisyonları olacak arkadaşlar. Okulunuz sizi yönlendirecektir öyle bir durumda. Mutlaka destek alın. Çekinmeyin yani bu konuda. Burada mutlaka tercih de yapın arkadaşlar. Tercih yapmadığınız durumda açık liselere muhtemelen yönlendirileceksiniz. O yüzden mutlaka tercih yapmanız da önemli. Yani LGS'ye girmedim ben, tercih yapmayayım, bassın bu dünya, bitsin bu dünya demeyin. Çünkü artık acısıyla tatlısıyla ortaokul hayatınız sona erdi. Bundan sonra lise hayatınız var. İnşallah lisede ona göre bir yol, plan, program izleyerek inşallah daha yüksek başarılara erişirsiniz diye düşünmekteyim. En azından böyle dua <laughs> ediyorum sizlere. Başarılar diliyorum. Hayırlı bir tercih süreci olmasını da diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.